Tedbiri terk eyle, takdir hüdanındır. Sen yoksun o benlikler hep vehmü gümanındır. Birdenbire bul aşkı, bu tuhfe bulanındır. Devran olalı devran erbabı safanındır. Aşıkta keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır. Meyhaneyi seyrettim, uşşaka mataf olmuş. Teklif-ü tekellüften sükkanı muaf olmuş. Bir neşe gelip meclis bir havfu hilaf olmuş. Gam sohbeti yad olmaz, meşrepleri saf olmuş. Aşıkta keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır. Ey dil, sen o dildare layık mı değilsin ya? Davayı muhabbette sadık mı değilsin ya? Özrü nedir Azra'nın, vamık mı değilsin ya? Sen de bu gam ne gezer, aşık mı değilsin ya? Aşıkta keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır. Mahzun idi bir gün dil meyhane-i manada, inkara döşenmiştim, efkar düşüp yada. Bir pir gelip nagah pend etti alelade, al destine bir bade, derdi gamı ver bade. Aşıkta keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır. Bir bade çek, efzun kap, mecliste zeberdest ol. Atma ayağın taşra, meyhanede pabest ol. Alçağa akar sular, payı huma düş mest ol. Pürcuş olayım dersen galip gibi sermest ol. Aşıkta keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır.